Saç tıraşı birisi. Bir sa e, saç tıraşı yapıyor musun?
Teyzem değil mi abi? Tamam.
Ha?
Ağırlığı altmış boyu bir
Ee, seni ne kadar bekleyebilirim?
Başları böbreklerinde, gövdeyi ise Göğsün sol tarafında bir adet delici alet yarası
Affedersin. Ne kadar bekleyeyim seni? Affedersin.
Az bir şey.
bulunmakta.
Hı.
Az bir şey.
Topuktan yüz yirmi üç santim yukarıda, orta
Nasıl?
Az bir şey, az.
solunda. Yaranın ölçüleri üç nokta on beş santime sıfır nokta bir santim.
Yani fazla yok.
Seyri önden arkaya doğru.
Tamam, saygı duyuyorum.
Üçüncü ve dördüncü kaburgalar perikard kesesi ve sağ ventrikülün ön bölümü kesilmiş.
Seni bekleyeyim ben. Murat, seni bekleyeyim mi?
Mustafa, Mustafa, Murat değil Mustafa.
Ağrısı, kan kaybının hızla
Ya önemli değil. Ya.
Önemli değil mi?
Aynı yola çıkıyor hesabı.
Ben, e, ben ne diyorsam olur.
<laughs>
Ayrıca bu kan birikimi kalp
Evet.
Ee,
Celal abi, Celal abi.
Celal Bey.
Pardon, size bir şey sorabilir miyim?
alet yarasına bağlı kalpte delinme.
Nerelisiniz? Memleket neresi?
Normal seyirde.
aynı.
Aynı.
Ben yürü, yürü.
Yörük. Aa. Mesleğiniz neydi?
Ben öğretmenim, albay, emekli albayım ben.
A, emekli albay. Kaç senesinde emekli oldunuz?
Nasıl?
Celal Bey.
Bir dakika ya, biz burada beyefendiyle konuşuyoruz.
Ee,
Kaç senesinde emekli oldunuz?
Kanki bu Celal abi yirmi beş yıllık bir albay.
ben e, Lisya'da
Ona göre ayarla.
albayla ders verdim, felsefe dersi verdim. yirmi sene.
yirmi sene. yirmi sene eğitim verdiniz. Gayet iyi. Ma- maşallah çok iyi.
Albayla.
Ee, nerede oturuyorsunuz?
Bakırköy'de oturuyorum.
Bakırköy'de. Hastaneye yakın mısınız?
Zula, Zula Baba'da, hastane tam karşısındayım.
Hastane tam karşısında. Ha iyi. Ziyarete gidiyor musunuz oradakileri? Oo maşallah.
Onlar hepsi benim arkadaşım zaten.
Hepiniz arkadaşsınız.
Ee, değiller.
Deliler. Nasıl, iyiler mi peki? Sağlıklı saatleri yerinde mi?
Hepsi mükemmel.
Oo çok iyi, çok iyi. Peki onlardan öğrendiğiniz bir şeyler var mı?
Var.
Ne öğrendiniz?
Dürüstlüğü öğrendim.
Dürüstlük.
Saygıyı öğrendim.
Dürüstlüğü, saygıyı çok iyi. Alkole ne zaman başladınız?
Bak beyefendi, bak, bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Ee, sen benden, e, sen beni im, imtihan mı etmek istiyorsun?
Kesinlikle hayır.
Sakın bana öyle bir şey konuşamazsın. Bir. İkincisi, pastas istiyorsun iki.
Celal abi bir şey söylemek istiyorum.
Sen beni imtihan edemezsin.
Ee, kemeriniz açılmış efendim.
Ne kadar?
Kemeriniz açılmış efendim.
Sen! Sen kimsin? Pis sus. O kadar.
Peki.
Sakın ha. Sen bana patron olabilirsin, bilmem ne dersin.
Peki tamam.
Senin yaşın kadar benim var ya ağırlığım var. Kusura bakma. Öyle öyle otur. Fazla bir şey konuşmayacaksın. Anladın mı? Ee, ne bunu? Bak ya.
İşte senin yaşın kadar benim meslek hayatım var. Benim dükkanlarım var. Hı?
Hayır.
Bak bir daha bir şey burada konuşmuyorsun. Sana saygı duyuyorum bak. Ee, bir şey e, burada konuşsun. Lütfen. Hı?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle. Her şey söylüyor. Her şey söylüyor.
Ee, haklı olduğunuzu görüyorum. Özür diliyorum sizden.
Söyle bana.
Haklı olduğunuzu söylüyorum. Özür diliyorum.
Ha söyle, ha söyle bakayım.
Özür diledikten sonra söyleyebilir miyim? Celal Bey, e, çok ciddiyim. Kemeriniz açık. Kemerinizi bağlar mısınız efendim? Bu konu hakkında size yardımcı olmak istiyorum.
Bravo. Ve seni tebrik ederim.
Siz beni yanlış anladınız az önce. Ondan dolayı söylemek istedim.
Seni tebrik ederim. Bravo.
Evet, tebriğiniz için de teşekkür ederim.
Ee, sana saygı duyuyorum. Ben bunu hata yaptım orada. Ee, dur, ben o şeyde affedersin. Ee, biraz sonra burada saç kestireceğim ben.
Hı hı.
Biliyorsun.
Gayet normal.
Sen saç kestin. Beyefendi saçını kesmesini istiyorum ben.
Tamam, buyurun böyle oturun diyorum ben de size.
Hayır. Olur.
Ha, ayakta mı kesecek sizi?
Evet, ayakta bekliyorum.
Aman dikkat edin, düşmeyin.
Her üç kurban da aynı şekilde öldürülmüştü.
Fazla düştüm ne olacak?
Kalplerine iki milimetre kadar polisleri bir
Ama sizi kendinize zarar verirsiniz.
Fazla düştüm.
Perşembe gece yarısından sonrası. Aralarında çok büyük zaman farkı.
Ha.
Büyük ihtimalle. Ayrıca midelerinden çıkan
Evet evet, düz gidin. Tam karşınızdaki kapıya.
Ben bunu biliyorum beyefendi ama
Ha.
Öyle görünüyor.
ben bunu biliyorum.